Dünya, insan dahil diğer canlılar için yaşamın sürdürülebileceği en uygun gezegen. Ancak etrafımızdaki diğer gezegenlerde uzun yıllardır insanoğlu bir hayat belirtisi, yaşam kalıntısı arıyor. Dünya üzerinde rahatça yaşamını sürdüren insan, Güneş sistemindeki herhangi bir gezegene gitse ne kadar süre hayatta kalabilir? İşte bütün bu soruların cevabını bu videoda öğrenmiş olacaksınız. İyi seyirler. Öncelikle kolay soruyla başlayalım. Güneş. Güneş sizi doğrudan kızartır ve buharlaşırsınız. Çok hızlı ve sıcak olduğundan ziyaret etmek açısından hiç de uygun bir yer değil. Zaten günümüz teknolojisi güneşe ulaşabilecek kadar gelişebilmiş değil. Ama eğer olur da bir şekilde güneşe ulaşabilirseniz güneş üzerindeki yaşam süreniz bir saliseden daha kısa olurdu. İkinci gezegenimiz Merkür. Güneşe dönük olan taraf son derece sıcak, en sıcak olduğu zaman 427 Celsius derece oluyor. Bunun aksine diğer tarafı ise dondurucu şekilde soğuk. En soğuk olduğu zaman eksi 179 Celsius derece. Eğer bu iki sıcaklık arasındaki çizgide durur ve dönerseniz nefesinizi tutabildiğiniz sürece hayatta kalabilirsiniz. Bu da yaklaşık 2 dakikaya tekabül eder. Üçüncü gezegenimiz Venüs. Venüs 482 Celsius derecede, yani çok sıcak. İşlerin pek güzel olmayacağını zaten anlamışsınızdır. Bu arada Venüs, Dünya ile yaklaşık aynı yerçekimine sahip. Bu yüzden etrafta gezinmek çok tanıdık gelecektir. Ta ki buharlaşıncaya kadar. Eğer Venüs'te bulunursanız yaşam süreniz bir saniyeden daha kısa olurdu. Dördüncü gezegenimiz Mars. Mars çok soğuk ve havası da çok seyrek. Ayrıca aşırı derecede rüzgarlı. Bu yüzden soğuğun şiddeti o sıcaklıkta dünyada olduğu kadar sert olmayacaktır. Çok ama çok sıcak tutan bazı kıyafetlerle beraber muhtemelen nefesinizi tutabildiğiniz kadar Mars üzerinde gezinebilirsiniz. Bu da yaklaşık 2 dakikaya tekabül eder. Beşinci gezegen Jüpiter. Gazlı bir gezegen olan Jüpiter'de yaşamak hiç mümkün değil. Bu muazzam gezegen üzerinde veya içinde gezegenin katmanlarındaki basınç sizi ezene kadar gazlı atmosferde sürekli aşağıya düşersiniz. Yani eğer bir şekilde Jüpiter'de bulunursanız yaşam süreniz bir saniyeden daha kısa olurdu. Satürn, Uranüs ve Neptün de Jüpiter'de olduğu gibi bu gaz devlerinde aşağıya düşer ve sonunda basınç ile ezilirsiniz. Ayrıca Satürn'ün halkaları bile size yürüyecek sabit bir yüzey sunmaz. Eğer bu gezegenlerde de bulunursanız yaşam süreniz bir saliseden daha kısa olurdu.
Ve son olarak dünyamız. Atmosferimizde bulunan harika oksijen, yiyecek ve su ile birlikte gezegenimizi yaşanabilir yapan her şey sayesinde burada iyi bir 80 yıl geçirebilirsiniz. İnsanların genel nüfusa göre daha uzun yaşamaya eğilim gösterdiği birkaç yerden biri olan mavi bölgede yaşarsanız çok daha uzun yaşayabilirsiniz. Ve böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.